E, bugünkü misafirimiz iki bin on altı model Golf yedi. iki bin on üç ve üstü Golf yedilere bir sürü özellik açılıyor arkadaşlar. Şimdi bu arada far sen-, bu arabada far sensörü yoktu. Bakın şöyle göstereyim. Farda auto konum yok. Ona rağmen kumandadan açınca far karşılamamızı yaptık. Bakın açıyorum. Kısa farlarla karşılamamızı yaptı. Ee, işte akşam karanlığında e, normalde far sensörü olan araçlarda vardır bu. Olmamasına rağmen yapmamız güzel bir özellik ama bunda bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Bu farlar kapıyı açınca da yandığı için kapıları çok açık bırakmamak gerekiyor. Şimdi bir aracı çalıştırabilir miyiz sana zahmet Berat Bey? Işıkla ilgili kodlamaları yaptık ama güvenlikle ilgili kodlamalar da yapılabiliyor bu araca. Şimdi araç çalışsın. Bakın gündüz vakti arka stoplar yanmıyordu. Biz onu yanar hale getirdik. Artık e, arkadan çarpmaları önlemek adına güzel bir özellik. Şöyle ekrandan da göstereyim. Gündüz farı açma kapama menüsü getirdik şuraya. Işık kısmında bakın gündüz farını açayım şimdi. Arkaları gördüğünüz gibi. Kapatır mısın gündüz farını? Kapandı. Bir daha açalım. Açıldı. Arkadan çarpmaları önlemek için güzel bir özellik. Şimdi kadran selamlama vesaire de açıyoruz da bir Amerikan parkları göstereyim önce. Bakın Amerikan parklarımız, sinyal verelim. Dörtlüleri yakalım. Komple yanıp sönmesi gerekiyor ki sorun olmasın. Harika. Modülsüz Amerikan parkımızı da açtık. Aracın içinden bir şey daha göstereyim ben. Şimdi pratik sinyale hafif dokunur musun? Basalım. Normal bırakalım. Normalde üç kere yanıp sönüyordu. Bunu beşe çıkardık. Tekrar deneyeyim. iki, üç, dört, beş. Düz yolda sollarken işe yarıyor. Kadranda ek yakıtı görüyorsunuz. Bu deponun alabileceği yakıt miktarını gösteriyor. Yani otuz beş litre daha alırsa dolar. Burada kara bastık. Ayarlarda ışık kısmına gündüz farı açma kapama menüsü getirdik. İsterseniz aracın içinde uzun süre. Bakın bu arada ambiyanslara bakın. Ayak ambiyansları gündüz farını açınca açılıyor artık. Kapatınca kapanıyor. Ee, onun dışında da çok enfes bir özellik daha açtık Berat Bey'e. Şuradan göstereceğim. Ee, ayna kısmına geri viteste ayna indirme. Bakın normalde bu üst paketlerde var. Ayna R'de olmak zorunda. Şimdi geri vitese takar mısın sana zahmet? Bakın geri vitese taktığında ayna indirerek kaldırımı gösteriyor. Daha güzel bir park manevrası sağlıyor. Kadran selamlamayı göstermedim. O zaten artık basit.
<laughs> Teşekkürler.
Berat'cığım hayırlı olsun. Rekoru kırdın. Bir buçuk sene önce yazmıştın. Yeni gelebildin. <laughs> Tebrik ederim.
Evet.
En çok hoşuna giden özellik hangisi oldu?
Kadran selamlama, geri ayna vites ay- şeyi.
Evet.
<laughs> Konuşamadım.
Sen Amerikan Park falan özellikle istiyordun ama bunlar da hoşuna gitti.
Aynen.
Peki güle güle kullan. Ben genel broşürümüzde göstereyim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu kodlamaları aracın O B D soketinden girip yapıyoruz. Herhangi bir delme kesme yok. Ee, aracın beynine kodlandığı için öyle aküyü söküp takınca da kaybolmuyor bunlar. Hani sorularınıza baştan cevap vereyim dedim. Muhtelif araçlara muhtelif özellikler açıyoruz. Telefonlar çok yoğun oluyor. WhatsApp'tan ulaşırsanız çok memnun olurum. sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksenden Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarınız için broşür ve video isteyebilirsiniz. Ankara merkezliyiz ama Türkiye geneli yirmi beş ilde şubemiz var. Erzurum'dan İstanbul'a, Trabzon, Sa-, Samsun'dan Hatay'a, Adana'ya kadar birçok ilde şubemiz var. Ee, herkesi bekleriz.